Merhaba değerli izleyiciler. Altın Nasihatler programına hoş geldiniz. yirmi altı Ocak iki bin yirmi beş günü miladi takvime göre Miraç gecesine denk geldiği için Miraç hadisesini işlemeye devam ediyorum. Resulullah Efendimiz Mekke-i Mükerreme'den Sidretül Münteha'ya kadar Cebrail aleyhisselam ile birlikte gitti ve Sidre'de şaşılacak çok şeyler gördü. Cennetteki nimetleri, cehennemdeki azapları gördü. Hadis-i şerifte Miraç gecesi göğe götürülürken insanlar gördüm. Ateşten makaslarla dudaklarını kesiyorlar. Bunların kim olduklarını Cebrail'e sordum. Ümmetinin hatiplerinden, vaizlerinden kendilerinin yapmadıklarını yapınız diyenlerdir dedi buyuruldu. Resulullah Efendimiz Cenab-ı Hakk'ın cemalini görmek arzusundan ve zevkinden cennetteki nimetlerin hiçbirine bakmadı. Sidre'den ileriye yalnız olarak nurlar arasında ilerledi. Zamansız ve mekansız olarak ahirette Allahü Teala'nın görüleceği gibi anlaşılamayan ve anlatılamayan bir halde Allahü Teala'yı gördü. Peygamber Efendimiz'e Miraç gecesi cennette nasip olan rüyet şerefi dünyada indikten sonra dünyanın haline uygun olarak kendisine yalnız namazda müyesser olmuştur. Peygamber Efendimiz namazda kul ile Allahü Teala arasındaki perdeler kalkar buyurmuştur. Bütün bu haberlerin bir kısmı ayet-i kerimelerle, bir kısmı da hadis-i şeriflerle haber verilmiştir. Ehli sünnet alimlerinin bildirdiği bu haberleri kabul etmeyen ehli sünnetten ayrılmış olur. Ayet-i kerimeye veya hadis-i şeriflere inanmayan ise kafir olur. Allahü Teala bizi böyle durumlara düşmekten muhafaza eylesin. Videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.